Merhaba arkadaşlar, ben Nermingurumii. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kahve çekirdeğini yapmak istiyorum. Ben şöyle az bir ilmek başlayacağım. 4, 6, 8, 9, 10, 11, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 3, 4, 5, 26 ilmek yeterli. 4 ve katlarından oluşuyor modelimiz. Çok kolay bir model. Bir sıra düz örüp gelelim arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters örüp zeminimizi yapalım. Arkadan ters örüyorum. Şimdi kenar ilmeğimizi aldık. Bir tane ters örüyorum. Şimdi bu 3 ilmeğimizi, üçüncüsünü iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Şimdi bir taneyi düz ördüm. Bir tane doladım, bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane aralarda tersimiz var. Bir tane ters örüyorum. Bu 3 ilmeği, tersten sonraki 3 ilmeğin üçüncüsünü iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, tekrar bir düz ördüm.
Arada bir tersimiz var. Tekrar 3 ilmeğin üçüncüsünü 2 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, tekrar bir düz ördüm. Arada bir tersimizi ördük. Tekrar 3 ilmeğin üçüncüsünü 2 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir düz doladım, tekrar bir düz. Arada ters ördüm. Tekrar üçüncü ilmeği iki ilmeğin üstünden atlattım. Bir düz ördüm, doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir ters, son kez üçüncüyü iki ilmeğin üstüne atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Arada bir tersimiz olacak. Şunu bir tane ters örelim. Kenar ilmeğimiz. Arkada kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. 3 tane ters öreceğim. Bu doladığımızı da ters örüyoruz. Bir düz, 3 ters. Bu sırayı bu şekilde örüyoruz. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Çok kolay bir model. Yeleklerinizde, örgülerinizde kullanabilirsiniz. Lastik olarak da kullanabilirsiniz. Kollarda, yakalarda, etek uçlarında her yerde kullanılabilecek bir model. Evet, şimdi üçüncü sıramız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters. Bu sırada bir işlemimiz yok. Ters ters düzü düz yapıyoruz. Bir ters, üç düz. Aradaki bir tersimizi ördük. 3 tane düz örüyorum. Bir ters, üç düz. Bir ters, üç düz. Bir ters, üç düz. Elimdeki Nako pırlanta açık renk olduğu için buna başladım. Birazdan normal orta kalın bir iple devam edeceğim. Evet. Üçüncü sıramızda hiçbir işlem yoktu. Ters ters düzü düz ördük. Yani bir ters üç düz ördük.
Arkada da tam tersini yapıyoruz. Bir düz, 3 ters. 3 ters. Bir düz. Öndeki tersimiz arkada düz oldu. Öndeki düzlerimiz arkada ters olduğu için bir düz, 3 ters örüyorum. <coughs> Şimdi tekrar ikinci modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. İlk modelimiz bu şekilde. İkinciye şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ördüm. İlk başta yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. Tersimizi ördükten sonra 3 ilmeğin üçüncüsünü 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Arada bir ters. Şimdi 3 ilmeğin üçüncüsünü 2 ilmeğin üstünden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Aradaki tersimi ördüm. 3 düzün 3. ilmeğini 2 ilmeğin üstünden atlattım. Bir düz, dola, bir düz. Aradaki tersimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi ikisinin üzerinden atlatıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. Tersimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi yine ikisinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Aradaki tersimi ördüm. Üçüncü ilmeği yine iki ilmeğin üstünden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Bir aradaki tersimiz ve kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimi arkada aldım. Bir düz ördüm. Doladığımla beraber 3 tane ters örüyorum. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir düz, 3 ters olarak. Kenar ilmeğim.
Üçüncü sıramızda bir işlem yok. Ters ters düzü düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tersimi ördüm. 3 düzümü örüyorum. Ters, bir ters, 3 düz. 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 Bir ters ve kenar ilmeği. Evet, örneğimiz kendini göstermeye başladı. Arkada da aynı şekilde ilmekleri olduğu gibi örüyoruz. Ters ters, düzü düz. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bu sıradan sonra yeniden model kuracağız. Aynı şekilde. Bu sırayı da öreyim. Normal yünüme geçeyim. Ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar. Şimdi modeli kuracağız tekrar. Bu burada dursun. Şimdi aynı sıradayım. Şimdi yeniden burada model kuracağım. Bu da normal. Bu Nako Vizon orta kalın bir ip. Orta kalın ipi de böyle görünüyor. Şimdi tekrar örneğimizi kuruyoruz. Aynı sıradayım arkadaşlar. Aynı şekilde ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters. Şimdi 3 ilmeğimin üçüncüsünü burada da bir model kuralım. Videoyu sonlandıralım. Üçüncü ilmeğin üçüncüsünü iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Arada bir tersimizi örüyoruz. Yine 3 ilmeğin üçüncüsünü iki ilmeğin arasından üstünden atlatıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz yaptık. Modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Arada bir ters, yine üçüncü ilmeği ikisinin üstüne atlatıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. Arada her zaman bir tersimiz var. Şimdi bir üçüncüyü ikisinin üzerinden atlatıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz.
Aradaki tersimi ördüm. Yine üçüncü ilmeğimi ikisinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Arada bir tersim var. Ördüm. Şimdi yine üçüncü ilmeğimi ikisinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Aradaki tersimi ördüm ve kenar ilmeği. Kenar ilmeğim. Tersimiz arkada düz oldu. Bir düz, üç ters öreceğiz. Bir düz, üç ters. Doladığımızda ters örüyoruz. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. <coughs> Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Bir düz ve kenar ilmeği. Şimdi bu üçüncü sıramızda hiçbir işlem yok. Kenar ilmeğim, ters ters düzü düz örüyoruz. Bir ters, üç düz örüyoruz. 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz, bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz, bir ters ve kenar ilmeği. Arkada da olduğu gibi öreceğiz. Sonra yeniden bir model kurulacak. Modeli de kuralım. Bitirelim arkadaşlar. Bir düz, 3 ters örüyoruz burada da. Bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz.
Evet, üçüncü modelimizi de kurmuş olduk. Bitti. Üçüncü model de bitti. Şimdi dördüncü modelimizi ilk sırayı başlayalım. Bitirelim. Kenar ilmeğim bir ters. Şimdi üçüncü ilmeği ikisinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Arada tersimiz var. Tekrar üçüncüyü iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. Aradaki tersimi örüyorum. Tekrar üçüncü ilmeği ikisinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Aradaki tersimi ördüm. Bir düz, bir dola, bir düz. Aradaki tersimi ördüm. Üçüncü ilmeği ikisinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Aradaki tersimi ördüm. Üçüncü ikisinin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. Tersimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar. Kahve çekirdeğimiz bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.